Evde pizza yapımı. Tabii evdeki imkanlar ölçüsünde biz de o şekilde yapmaya çalışacağız. Önce hamurumuzu hazırladık. Pizzanın hamurunu hazırlarken sütle yoğuruyoruz. İçerisine, yani dinlendirmek istemiyorsanız maya kullanmazsınız. Biraz dinlensin istiyorsanız maya kullanırsınız. Tabii hamurumuza tuz ve şeker aynı oranda ikisinden de ekliyoruz, katıyoruz. Sütle, suyla değil, sütle yoğurduktan sonra hamurumuzu bu şekilde açıyoruz. Malzemelerimiz, kaşarımız var. Burada kornişon turşu, salatalık turşusu. Tazesini bulamadığım için bu da konserve yine mantar. Biberlerimiz var, mısır var, sucuk var, domates, zeytinimiz var, salam, sosis var. E, tabii olmazsa olmaz domates sosumuz. Buna da biraz kekik, biraz da fesleğen katıp domates sosumuzu da yine bu şekilde böyle en alta sürdük. Sonra kaşarımızı, rendelenmiş kaşarımızı altına böyle serpiyoruz. Tabi domates sosu yerine isteyen ketçap da kullanabilir. İnce ince doğradığımız sucuklarımızı böyle altına seriyoruz. Sonra salam bırakacağım sırasıyla. Daha sonra o kalan boşluklara da sosis. Pizza malzememizi bu şekilde böyle hazırladık. Son olarak da birkaç yere böyle zeytin parçaları bırakıyorum. Sonra da fırına veriyoruz. Fırını maksimum dereceye getirin. yüz seksen derece, iki yüz derece yetmiyor. Normalde pizzanın yapımında üç yüz elli santigrat. Bu da ikinci tepsimiz. Bunda da bir ilkinden farklı olarak kaşarı üzerine serpiyoruz. İsterseniz bu şekilde de yapabilirsiniz. Zevkinize kalmış, damak zevkinize göre artık istediğiniz şekilde. Bunu da yine önceden ısıttığımız fırına yolluyoruz.
Evet. Pizzamız pişti. Bol malzemeli bir pizza. Sıcak sıcak. Bu şekilde. Hmm. Afiyet olsun.